Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Sedat Karacaduralıoğlu, Kırklareli'yim, Kıbrıs Gazisiyim ve emekli deniz astsubayım.
on dokuz Eylül'de kutlanacak olan Gaziler Günü'nün önemini ve tarihçesini anlatır mısınız?
Evet, Gaziler Günü Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Türkiye Büyük Millet Meclis kararı ile Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi unvanı verilmiştir. on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de. O günden beri meclis kararına Gaziler Günü kutlanmaktadır ülkemizde. Türkiye Büyük Millet Meclisi kararıyla, Cumhurbaşkanı'nın onayıyla dış devlette düşman ya yapılan savaşta ölürsen şehit, yaralanırsan harp malulü, malulü gazi, eğer savaştan muzaffer kahraman dönersen muharip gazi. Yani bizler muharip gaziyiz ve bu on dokuz Eylül günü Muharip Gaziler Günü'dür. Çünkü devletimiz on sekiz Mart on sekiz Mart'ı şehitler haftası yaptı. on beş Temmuz Gazilerini ayrı kutluyor. E bizler de on dokuz Eylül günü e, Muharip Gaziler ve Harp Malulü Gazileri günü olarak kutluyoruz.
Gaziler Günü her yıl kutlanıyor mu? Bu o
Gazi, Gaziler Günü her yıl kutlanmaktadır ülkemizde. Yani şehirlerde, köylerde, beldelerde. Ve bu etkinliklere mesela Kırklareli Valinin tarafından arandı. Mesela on dokuz Eylül günü saat on birde Digor Parkı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüyüş. Ondan sonra orada çelenk töreni ve öğleden sonra gaziler yemek verilecektir polis evinde. Kutlama programı valilikten bana bildirilen bu.
Kıbrıs gazisi olarak unutamadığınız bir anınız var mı?
E tabii baştan sona kadar yani savaşı yaşadığım için birinci, ikinci katmaya tabii anılarım çok. Mesela e, Deniz Kurtu tatbikatı bitti. İşte altı gün Marmaris'te var, altı gün Kuşadası'nda kaldık tatbikat dönüşünde. Ondan sonra saat gece birde gemi komutanı arkadaşlar Gazanız Muharip oldu, savaşa gidiyoruz dedi ve oradan hemen doğru Kıbrıs'a hareket ettik. Bize verilen geminin görevi yani kırk bin askeri ve çıkarma gemilerini, işte e, siyah taşıma, e, yol, yolcu taşıyan bütün gemileri, askeri taşıyan gemi, mühimmat taşıyan gemi Kıbrıs Taşucu'ndan Kıbrıs'a kadar refakat ve karakol görevi yaptık. Mesela sabahleyin aydınlandığı zaman bir baktık karşımızda Rus, Rus, Rus muhribi savaş gemisi ve ona bir savaş ilan ettik. Yani Rus muhribinde var ya, savaş ilan ettik, onlar bize savaş ilan etti ve birbirimizi batıracaktık. Son anda anlaşıldı. Rus gemisinin bir gelen mesaj. Sen de beni batırabilirsin ama ben de senin donanmanı batırırım dedi. Ve bizim e, altımızda iki tane Rus denizaltısı var. İki tane Rus denizaltısını biz su bombasına bombaladık. Ve bombaladıktan sonra gemilerden e, denizaltı üstünde bulunan yağ fıçıları veya yağ ve tahta parçaları çıktı. Ve onlar sonradan öğrendik ki yaralı halde Kıbrıs o meydandan uzaklaşıp İskenderun önlerinden Rusya'ya döndüğünü. Mesela birinci şeyimiz bu. İkincisi de mesela e, Kocatepe gemisi personeli denizden topladık. yetmiş iki saat sonra denizden topladık.
Yani oraya Fransız yolcu uçağı geçerken haber veriyor. Fransız yolcu uçağı diyor ki böyle böyle sizin kazazedeleriniz diyor. İşte bu açıklarda mevki belirtti. Ve o mevkiye biz gittik. O mevkiye gittiğimiz zaman bir İngiliz muhribi vardı. İngiliz muhribinin helikopterleri, iki helikopteri bizim gemine gittiğimiz zaman yüz beş kişi denizde topladık İngilizlerle beraber. Ve onları Mersin Ateş Rafinerisi'ne getirdik. Ateş Rafinerisi'nde onları bıraktık. Tekrar savaş meydanına döndük. İngiliz ortaklığı olan bir rafineridir. Yani Petkim değil yani olduğu için bize vermedi. O zamanki Başbakan olan Ecevit'in beyanatı var. Türk sularında bulunan, Türk, Türk topraklarında bulunan ve Türkiye hizmet eden ve işçisi Türk olan bir şey rafineri vermiyorsa el koyun. Ve bize öyle verdiler yakıtı. Ve o zaman Türkiye içinde beyanatı var. Orası uluslararası vermeyebilir.